Evet sevgili hemşerilerim. Buram Buram Besni'ye bugün Foto Yıldız önündeki Çınar Taksi durağından başlayıp karşımızda Nedim'in kahvesinin yerine yapılan İbrahim Halil Özbay İş Merkezi'ni görüyorsunuz. Bir tarafı Şok Market olarak hizmete açıldı. Diğeri bir hesaba göre Finans Bank, bir hesaba göre Deniz Bank olacağı söyleniyor. Evet. İş Bankası'na doğru. Evet, A101 marketi görüyoruz. Oradan İş Bankası, Atatürk Caddesi, Buram Buram Besni görüntüleri devam ediyor. Çocukluk anılarını, gençlik anılarını hatırlayanlara Besni'den selamlarımızı yolluyoruz. Evet, eski kent lokantası yeri şimdi A101 market olarak hizmet veriyor. Kıssa Ahmet ve oğulları. Evet, şimdi Kıssa Ahmet ve oğullarını nerede bulacağız? Hacı Kara Pasajı içerisinde yine Besni lezzetlerini sunmaya devam ediyorlar. Evet. Kimler var? Ramazan Türk'e doğru gidiyoruz. Evet, Çete dayımız burada. Oo, Ramazan Usta kolay gelsin.
Hoş geldin Hasan Bey.
Sabahları efil efil olur havası. Cana can katar tenekeyle tavası. Adana'ya kafa tutar Keysun Ovası. Bir başkadır bizde Besni sevdası. Evet.
Usta pişmiş ver öyle.
Ramazan Usta'nın birbirinden güzel dolabındaki nezih yemeklerinin yanı sıra her gün Besni tavası, pilav. Evet Ramazan Usta, Kent Ahmet'in en küçük oğlu değil, onun bir büyüğü.
Evet, Ahmet'ti. Evet,
Kısa Ahmet'in. Ben Kent Ahmet'le desem biliyorlar, Kısa Ahmet'le. Kısa Ahmet'le tanımıştım ilkin onları. Yakından bakınca çok sıcakmış kanları. Gurbete dağılsa da nice canları, köylerini unutmamış Çöplülüler. Evet, buradan Besni'den Çöplülülere de ayrı bir selamlarımızı yolluyoruz.
Selam ve saygılarımızı herkese.
Evet Ramazan Usta.
Besni dışında yaşayan bütün hemşerilerimize. Antep'te, İstanbul'da, Uşak'ta, Adana'da, Mersin'deki bütün hemşerilerimize saygı ve selamlarımızı iletiyoruz.
Evet, İş Bankası karşısında Ramazan Türk Besni tavasıyla Besnilerin özlemini gidermeye aday.
Herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
Besni'den herkese kucak dolusu selamlarımızı, sevgilerimizi ve saygılarımızı yolluyoruz.